Arkadaşlar yeni bir gün, yeni bir Hypixel. Bugün elimde görmüş olduğunuz gibi Lego Texture Pack'le oynuyoruz. Baştan söyleyeyim, bir nokta sekiz sürümde çalışmıyor bu pack. O yüzden mecbur Hypixel'e girdim. Kılıçlar benim bayağı bir hoşuma gitti. Kafana atladım bir anda böyle. Bir dakika, seni bir tur daha kesmemiz gerekecek galiba. Bir kere daha kesim seni. Adama niye vuramıyorum? Lan düş. Düş. Öl artık, öl. Neredesin? Abi bu sunucuda video çekmek çok zor gerçekten pinkten dolayı. Yüksel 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 yüksel. Yapılım falan da yok benim. Adam oyundan mı çıkmış? Adam oyundan çıkmış galiba. Adam hani ölmüştü? Ya ben mi körmüşüm? Ben bunu anlamadım şu an. Baksana pinge bak. Adam bir orada bir burada.
Konuşma lan.
Beni niye kırdın şimdi? Beyaz. Yandan yumruğumu ye. Düştü aşağı. Bak benim gene pingim yükseliyor.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Adam bir şeyler söylemek istedi ama anlamadım ben. Abi ben anlamadım.
Sen de bir sikimden anlamadın.
Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum, size çok güzel bir Minecraft sunucusu tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına zaten I P bıraktım ben. bir nokta on altı nokta beş sürümüyle girebilirsiniz. Bu sunucuda arkadaşlar Survivor var, Skyblock var, tek Skyblock var. Ayrıyetten yakında kasaba çıkacak, yani Towny çıkacak. Sunucuya girdiğimiz zaman burada parkur var. Parkurda bile sıralama kasanlar var. Buradan hemen Skyblock'a giriyorum. Skyblock hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız arkadaşlar hemen buradan slash yardım yazalım. Slash yardım yazdığımız zaman burada komutlar çıkıyor. Komutlara baktığımız zaman burada ada oluşturma falan her şey yazıyor arkadaşlar. Aklınıza takılan her şeyi buradan bakabilirsiniz. Buradan hemen slash is yazıyorum ve adamıza geldik arkadaşlar. Slash darknesse altmış dokuz komutunu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda ben de olacağım, yani fotoğraf çekmek için arkadaşlar sunucu hepinizi bekliyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Bekle, senle hesaplaşacağız şimdi. Keşke Gapple alaydım ya. Gapple falan da almadım ben. Bloklarımı göremiyorum, süper. Bloklarımı falan göremiyorum burada falan. Çok iyi. Tutundum buraya. Kırıp kaçacağım ben direkt. Kaç! Aa! Abi çok yorucu ya. Bu harita gelmese hele daha çok yorucu ya. Burada daha fazla demir verince adamlar daha çok kille falan kapatıyor. En sonunda falan kapatıyor yatağı. İşte ben bunu sevmiyorum. Hypixel'de anlamıyorum. Nereye gideceğimi çözemiyorum bir türlü ya. Neyse hadi yana gidelim. Şunu yer misin dostum? Bay bay.
Çekme ananı bacını.
Sakin ol bakayım. Üstten gelmeye çalışacağım da bir şey atmazsın herhalde. Bir tık daha yükseleceğim. Puh! Aa! Lan nasıl? What the fuck? What the fuck? Bazı durumlarda kameraya tükürmek gerekiyormuş. Merhaba, bak kafana atladım bir anda. Görüyor musun? Gider misin aşağı?
Ananı s**.
Abi gerçekten bak şu texture pack için, şu videoyu çekmek için Hypixel'e girdim ya. Ben kendimden nefret ediyorum şu an ya. Bir tane videomda ben Hypixel'de oynamıştım. Ee, adamın biri gelip demiş ki sen Hypixel'i kötülüyorsun demiş.
Aynen aynen.
Abi ben niye Hypixel'i kötüleyeyim? Sen manyak mısın? Yani arkadaşlar Hypixel'le falan kırk ping alsak ben Hypixel'den çıkmam. Yani zaten görünen köy kılavuz istemez. En iyi sunucu Hypixel'dir zaten.
Konuşma lan.
İşte dediğim gibi insanlar pingten dolayı oynamıyor. Türkler diyelim. Türkler dersem daha doğru olur. Ee, bir de buranın oynayış tarzı çok değişik bence. E, çoğu kesim falan ortaya gidiyor. Yan takımla falan gitmiyorlar. E, ben şu an Türk milleti olarak yan takıma edeceğim. E, adamların umurunda falan değil yatak. İşte gerçek proluk bunu gerektiriyor. Mesela sarıyı kırdım ben şu an. Adam şu an ortayı toplama peşinde. Sarı. Adamdan geri itemleri teslim almam gerekiyor bu arada. Aha gördüm seni. Geri ver bakayım onları bana. Lan nereye kaçıyor? Abi donduk, bir şeyler oldu şu an. Bir saniye, çok korumalı geçmem gerekiyor buradan. Şuradan vursak.
Alır mıyım seni? Aldık galiba, evet. Yani altı zümrüt için beni buraya mı getirdi adam? Şu an çektiğimiz çile yani. Şu kablo, şu kablo elime değme. Kablo. Rushlamayı bilmiyorum burada. Kısacası ben burada rushlamayı bilmiyorum. Bence mavinin base'den gidelim ya. Aa! Korktuğum başıma geldi şu an. Gelme! Gelme. Şunu da at chest'e. Tam gel lan. Kafanı bak bununla kıracağım. Sakin ol bakayım be. Manyak hareketler yapıyor bu adam. Çılgın ya. Ya bakayım şunu. Tamam, kafana bir anda atlarsam böyle. Oğlum ne garip hitler gerçekten. Düş aşağı. Bak yanlışlıkla beni aşağı atarsa var ya söverim. Heh, kırıyorum direkt. Kırdım. Bir tık yükselsek mi? Üstüme gel be. Kafanı atladım. Hadi bay bay. Oha. Öleceğim galiba. Hayır. Oh. Şimdi kaç takım kalmış? üç tane kalmış herhalde. Pembe nerede? Abi cidden imdat, beni kurtarın. Ben çıkmak istiyorum artık buradan. Ben burayı iki sağa sol yapmak için geldim. Ortada çok karışık. Orta çok ka- <gasps>
Çok korktum ya.
Oyun! Vallahi bir yerlere geldim ben. Herkesin bile ortada var arkadaşlar şu an. Pembenin base'i bu tarafta. Şşş. Sessiz. Kırıyorum seni. İptalsin. E, Hypixel'de oyunlar çok uzun sürüyor ya. Bak bana gidiyor kırmızı. Diamond set de çekmiş kendine. Neyse ben de kırmızıya gideyim bari buradan. Ya öleceğim ya ölmeyeceğim kuralı. Heh demiştik. Ben de seni kırıyorum. Kırdım. Büyük ihtimalle de öleceğim şimdi. Aha geldi. Lan ne yapıyorsun deli? Bu neydi?